O işi var ya, oraya gitmeyen bilemez ha komutanım. Ya gerçi hoş saray olsa da bir önemi yok ya. Çünkü ana yok komutanım. Baba yok. Orada sadece bir Allah var, bir de sen varsın yani.
Ey onurlu atların yürek yakan sesi! Postalında saklı durur vatanımın tozu. Miğferinden akar teri hürriyetimin, alnında aklanır şehadetimin sözü. Son bulsa da nefesin, kahpe bir kurşun elinde, soluk alıp çınlar sesin, can vatanın yüreğinde. Ölmedin ki sen yiğidim, kirpiğine düşen şehit uykusu. Tek dileğim Mevla'dan rahat uyumak berinde. Üzerinden sızan kanın ahını bırakmaz elbet. Türk oğlu Türk'üm diyen bu milletin bitmez soyu. Şanı, şerefi, gururusun sen, albayraklı vatanımın. Çırpındıkça kanadın göklerde dalgalanır, sonsuza dek kanın. Peygamber ocağında hazırdır yerin. Yerle gök selam durdu gidişine. Gözünün bendini aşan sular dağladı. Kuzum diyen bir ananın bağrını. Yürüdükçe arşa doğru bedenin, bil ki, bil ki ebediyen korunacak bıraktığın emanet. Hakkı helaldir milletimin sana. Adını dua ile ananlara, sen de, sen de hakkını helal et, helal et şehidim.
Biz gidip nöbet tutalım ki o çocuk rahat uyusun. Biz gidip nöbetimizi tutalım ki.
Emredersiniz komutanım.